Multiplayer ekranlarından hepinize merhabalar. Bugün Skull and Bones var. Epeydir ortada olmayan God of War ve çıkış tarihi var. G T A altı ile alakalı bir takım haberler var. En sonunda da otuz bir tane bedava oyun, bayram e, hediyesi gibi e, otuz bir bedava oyundan bahsedeceğimiz e, bir gündemimiz var. Ama ondan da önce ne var? Kurban Bayramı var. Sevgili arkadaşlar, hepinizin aileniz ve sevdiklerinizle beraber geçen nice sağlıklı, huzurlu e, bayramlar dilerim. E, kurban kesenlerini şimdiden Allah kabul etsin diyelim. E, <laughs> e, şey de var bu arada, Tunca ve Enis bizimle beraber yok ama onlar da sizin bayramlarınızı kutluyor. Enis zaten geçtiğimiz hafta yıllık izinle çıkmıştı. Bayramda birleştirdi. Çakal çünkü o. E, Tunca da e, yolda olduğu için bize maalesef katılamadı. Dolayısıyla Baturan'la beraber bugün e, haberleri e, paketleyeceğiz. Bayram öncesinde hem bayramlaşmışken üzerine de böyle bir e, tatili, biz de kendi tatilimize çıkmadan gündemi, oyun gündeminde bir konuşacağız. Şimdi her şeyden evvel Skull and Bones'la e, en yeni gelen haberden geriye doğru gitmeye başlayalım. Skull and Bones'la başlayalım istiyorum. Skull and Bones epey uzun bir sessizlikten sonra e, yeniden karşımıza çıktı. Biz de geçen hafta hem kapalı kapılar ardında basına gösterilen bir kısmını gördük hem de dün akşam zaten yapılan bir e, canlı yayın etkinliği de sizlerle paylaşıldı. Görselleri de zaten görüyorsunuz. E, tekrardan oyun karşımıza çıktı. İlk ertelendiğinde e, oyunun çapını değiştirdik, çerçevesini değiştirdik e, diyerek ayrılmışlardı. O çerçevenin ne olduğunu da böylece görmüş olduk. E, bilhassa oyuna tekrardan crafting, e, oyuncu ilerlemesi e, ve işte pek çok işte yani adalara çıkıldı ama tam olarak adada kombatın olmadığı, yani işte e, yakın dövüş mevzularının olmadığı tarzda bir çerçeveye evrildiğini gördük.
Yani her şeyi eklemişler de bir yakın dövüş ekleyememişler sanki. Öyle geldi bana izlediğimde.
Abi ona çok takılan ben de gördüm ama açıkçası ben Gamescom'da oynadım bu oyunu. Ee, zaten hani şeyi de Assassin's Creed üç sen üç, üçü yaptıklarından beri deniz kombatını zaten çok iyi yapıyorlar ve bunun üzerine odaklanmışlar. Açıkçası zaten hani en başından beri işte biz adaya çıkartalım da kılıç dövüşü yaptıralım falan gibi bir hani çerçevesi olan bir yapısı yok, değil, yoktu yani. Hala olmaması da bence olumlu olmuş. Çünkü dediğim gibi zaten temelde odaklandıkları deniz savaşları e, yani belli bir kalitenin üzerinde olacak, onu şimdiden biliyoruz. Hani hem denemiş bir insan olarak da e, biliyorum, hem de zaten e, yani Assassin's Creed Black Flag'i ne kadar sevdiğimi <laughs> söylememe sanıyorum ki gerek yok. Sevmemin sebebi de e, çoğu zaman zaten bu deniz savaşlarıydı. E, yani hal böyle olduğu zaman çok da açıkçası eklemişler eklememişler mesele değil. Bir takım keşif mevzuları ekleniyor. İşte bir adanın içerisine girip o havayı da bu arada soluyorsunuz. Hani o korsan havasını e, yine soluyorsunuz. Çünkü bir takım e, crafting materyalleri almak için ya da işte ne bileyim adada yaptığınız bazı aktiviteler için, işte hazine bulmak için vesaire falan yine çıktığınız var ama yani açıkçası ben hiç takılmadım e, şey kısmına. Ne derler onun adına, bir kılıç dövüşü olsun aman adaya çıkalım vesaire mevzusuna. E, çünkü dediğim gibi o, o odaklandığı o değil, bir de odaklandığı şeyi yeteri kadar iyi yaptığı zaman hiç arayacağımızı bile zannetmiyorum.
Çıktığımız yeri o hani küçük bir korsan kasabası gibi bir yer var falan.
Evet.
Orayı çoğu kişi beğenmiş benim gördüğüm. Ben de beğendim ama oyunu bekleyenlerin şöyle bir itirazı vardı. Ya kardeşim boarding'de de mi hani kılıç dövüşü yapmayacağız ya da işte bir pistol kullanmayacağız falan gibi.
Evet.
Hani en azından, e, denizin içindeki o şeye, e, savaşa bir boarding olayının eklenmesi gerekiyordu gibi. Aslında boarding'den bahsediyor ama sanırım şey değil, hani bizim gemiye kendimiz çıktığımız, savaştığımız falan bir mekanik değil o. Farklı bir mekanikten bahsediyorlar.
Aynen öyle. Aynen öyle. Yani belli bir seviyenin aşağısına indirdiğiniz zaman düşman gemisinin e, canını e, yani yakına çekiyorsunuz ve daha fazla loot alabiliyorsunuz. Bu şekilde var gibi e, gözüküyor.
Hı hı.
Bunun haricinde belki ufak tefek hani bir şeyler eklenir mi? Hani gene gemiye çıkıp kılıç dövüşü yapmak falan şeklinde olacağını zannetmiyorum onun ama hani belki bir ekstradan e, daha zayıflatmak ya da ne bileyim işte keskin nişancıymış gibi adam tek tek indirmek falan gibi bir, bir takım e, mini oyunumsu yanlar eklenir mi? Onu, onu çok bilemiyorum. Hani ona benzer şeyler vardı ama bizim kontrolümüzde olmayan şeylerdi genel itibariyle. E, onun haricinde yani yakın zamanda öyle bir şeyin geleceğine inanmıyorum. E, ama tabii bu daha mesela mantıklı bir e, şey, beklenti bana kalırsa. Olsaydı ekstradan hani bir adım daha ileriye götürdükleri bir şey olurdu.
Ya bir de şeyde, e, Odyssey'de falan da vardı hani, e, diğer gemilerin işte üstüne atlayıp falan savaştığımız sekanslar benim çok da hoşuma gidiyordu.
Evet evet.
Çok öyle korsan oyunu hastası bir insan da değilim ama açıkçası öyle bir şey olsa biraz daha oynamak isteği olurdu benim içimde yani.
Yok. E, Black Flag'te de vardı nihayetinde.
Değil mi?
Yapabili- yapabiliyordun yani burada. Ama işte şimdi şey var. Burada hani Sea of Thieves
Hani bayağı bilinçli bir tercih yani eklenmemesi.
bilinçli bir tercih eklenmemesi biraz zaten hani ne kadar uyduğunda da ben emin değilim. Hani herkesin aklına ilk önce Sea of Thieves geliyor. Çok da haklılar. Sea of Thieves'i oynayan insanların oynayacağı bir oyun bu. Ee, ama hani şey gibi düşünmemişler. Yani Sea of Thieves'de bir arkadaşlarınla bir araya gelip bir tane gemiyi e, komuta ediyordun. Burada hayır. Bütün arkadaşlarımızın birer tane gemisi olsun, onlarla kapışalım kafasındalar. Yani e, böyle bir dünyada da ne kadar eğlenceli olur gerçekten boarding tarafına çıkalım, işte oradaki mürettebatla kapışalım vesaire. Yani yapay zeka düşman kesmekten çok farklı olacak bir yanı hani olmamasından da kaynaklı bana zaten ya benim kafamda çok cuk oturmadığı için olmaması da e, çok hani etkilemedi beni açıkçası. Ama tabii ki insanların kafasındaki hayal ettikleri çok daha farklı olduğu için hayal kırıklığına uğramış olabilirler ama işte dediğim gibi nihayetinde ben e, odaklandıkları şeyi iyi yaptıkları zaman çok da bunlara takılacağını insanların e, düşünmüyorum. Epey e, iyi olma ihtimali de var. Bu arada tabii bu şeyin de ertelenip işte tekrardan bu mekaniklerle beraber geri geliyor olması, işte e, crafting tarafı, karakter ilerlemesi vesaire tarafı doğru karar olduğundan da ben açıkçası e, inandım bu şeyi gördüğümde. Çünkü hani ilk oynadığımda evet çok güzeldi hani işte şeyler. Yine e, ne derler onun adına, gemi savaşları vesaire çok eğlenceliydi ama sadece bundan ibaret olsaydı oyun yani World of Warships oynamak falan gibi bir şey olacaktı. Hayır, buradan biraz daha almışlar.
Evet.
Birazcık daha Sea of Thieves tarafına da yaklaştırmışlar. E, farklı yapıda bir e, gemi savaşı, korsan aslında e, oyunu karşımıza çıkartmışlar diyebilirim ben kabaca. Genel itibariyle memnundum. Ben ne kadar bu kadar yani bu tarz oyunları çok fazla seven bir insan olmamama rağmen memnundum. Çünkü solo oynanma ihtimali de var. Hani tek başıma da girip birkaç tane görev yapabiliyorum. Ee, Öyle bir yanı da olacak. Hani o beni birazcık daha memnun ediyor. E, ama onun haricinde tabii ki dediğim gibi Sea of Thieves oynayan insanlara daha çok hitap eden bir oyun olduğundan co-op arkadaşlarınızla oynamak isteyeceğiniz bir oyun olacakmış gibi de gözüküyor.
Valla genel görüntüyü ben de beğendim. Dediğim gibi tek eksik benim için o şeydi, bahsettiğim boarding olayıydı. Ama yani o kasaba, işte o hazine arama kafası falan var bir de karaya çıktıktan sonra. Onlar çok hoşuma gitti.
Evet.
Yine de yani o boarding olayının eksikliği, yani bir kılıç dövüşü eksikliği benim için, e, oyunu böyle biraz daha az oynamama sebep olacak şeyler. Hani bir girer çıkarım muhtemelen.
Evet. Ya şey var bir de e, bu arada hani e, dün paylaşılmayan ama bizim işte geçen hafta basına gösterim kısmında gördüğümüz hani kesintisiz bir biçimde bir bölümü başından sonuna oynadıkları bir videoda biz hani gördük.
Evet.
Yo, e, yolcu yani görev alıyorlar, yolculuğa çıkıyorlar, gittikleri görev yerinde görevi yapıyorlar ve geri dönüyorlar. Bunu kesintisiz bir biçimde gösterdiler. Bu açıdan bakıldığında da aslında hani öyle e, yani gemiden indiğimiz bir yapısı yok. İşte gittiğimiz kalede e, savunmayı indiriyoruz gemimizle beraber. Savunmayı indirdikten sonra bir süre o bölgede hani yağma yapıyoruz. Yağma yapmak da şöyle, belli bir alan içerisinde duruyorsunuz. Hani geminizde vakit geçiriyorsunuz. O, orada düşmanlar saldırıyor. E, yeteri kadar lootlandıktan sonra ya daha doğrusu lootlayabildiğiniz kadar lootladıktan sonra da geri dönüyorsunuz. E, tabii bu hani yolculuklar esnasında da diğer oyuncularla karşılaşıp sizin de yağmalanma riskiniz oluyor gibi e, yapısı da olan da bir oyundu. Bu gameplay'i de yakında paylaşacaklarını ben düşünüyorum. Şu an o paylaşmadıkları için biz de videoyu da koyamıyoruz. Öyle bir sıkıntı var ama yakın zamanda.
Ben paylaşırlar diye düşünmüştüm ya hatta.
Evet, ben de dün akşam onu da paylaşırlar diye düşünmüştüm ama paylaşmadılar. Herhalde e, önümüzdeki günlerde tekrardan e, hani herkese açık biçimde de paylaşacaklardır. Onu da tavsiye ederim göz atmanızı. E, çünkü çok daha net anlaşılıyor nasıl bir tecrübe olacağı Skull and Bones'un. Skull and Bones'u böyle özetlediğimize göre şimdi bir de gelelim God of War'ın çıkış tarihine. E, sekiz Kasım tarihi itibariyle God of War Ragnarok'un çıkacağı söylendi. E, beni yani bu, bu tabii şey, açıkçası ben erteleneceğini bekliyordum. Erteleneceğini düşünüyordum. Çünkü oyunla alakalı hala daha çok fazla bir şey görmedik. Ve yani çıkışına dört ay kaldı. Herhalde bu Temmuz sonunda mı yaparlar, Ağustos başında mı yaparlar, ne zaman yaparlar bilmiyorum ama bir State of Play yapıp artık oyunu da gösterirler diye hani e, düşünüyorum. Çünkü hani erteleneceğini düşünmemin sebebi e, tamamen oyunla alakalı çok da adam akıllı bir şey göstermemiş olmalarıydı. Ama her halükarda bu senenin e, hatta Elden Ring'le beraber ikinci bir Game of the Year, e, yılın oyunu e, adayı da ortaya çıkıyormuş gibi e, oldu.
Ya şey ertelenecek diye beklerken birden on bir sıfır dokuzu görünce ne alaka lan, Eylül'de mi gelecek oyun, pardon Ekim'de mi gelecek oyun diye bir şey yaptım.
<laughs>
E, yükseldim, sonra hatırladım Amerikanların bu takvim olayını.
Evet. Onu herkes şaşırmış yani. Onu çok yaşanıyor.
Evet evet, bir düşmüş herkes yani.
<laughs> Yok, dokuz Kasım'da oyun çıkacak.
Hatta Enis abi story atmış galiba şey diye, e, Ekim'de geliyor gibi.
Ha evet, o da ters okumuş olabilir.
Pardon, Eylül'de geliyor.
Gö- görmedim onu ben de.
<chuckles>
Olabilir. Herkes biliyor onu ya. İlk etapta ben de hani unutup ben de ilk etapta aa bir dakika falan diye kalıyorum ya. on bir Eylül'de mi geliyor vesaire diye. Ee, Oluyor. Yapacak bir şey yok. Nihayetinde ama artık gelecek. Geldiği zaman da artık tekrardan konuşacağız. Çok onunla alakalı da çok fazla şey muhabbeti vardı. Aman bu D L C gibi olmuş falan diyorlardı insanlar da. Yani
Ya olsun bence yani.
ya bu, bu, bu işte aman bu D L C gibi oldu mevzusu ya da ne bileyim işte mesela Skull and Bones'da e, niye adaya çıkıp da işte kılıç dövüşü yapamıyoruz mevzuları birazcık hani oyunu beklerken konuşacak bir şey yok. Bu tarafını konuşalım işin gibi bir e, yanı geliyor ona. Oyun çıktığı zaman hani bu Skull and Bones için de söyleyeceğim bir şey açıkçası. God of War için de söyleyeceğim bir şey. Çıktığı zaman e bu D L C gibi olmuş kimse de demeyecek. Çatır çatır da oynanacak gibi de geliyor bu oyunlar. E,
Ya şöyle, God of War P C'ye gelene kadar ben oynayamamıştım. O yüzden tartışmalara böyle uzaktan bakıyordum da şimdi oynadıktan sonra şunu diyorum. Ya tamam, bunun aynısını bana bir daha verin. Ben yine oynarım.
evet.
Hiç dert değil benim için yani.
Net. Ki kaldı ki hani yani tabii ki aynı animasyonları kullandıkları yanı vesairesi falan var da yani bu oyun ee, yani aynı da olmayacak. Şimdi tabii çıkmadan çok net konuşmamak lazım ama buna bakıp gerçekten böyle ya bu aynısı falan diye şeye karamsarlığa kapılınacak, kapılınacak bir yanı yok açıkçası. Ama tabii çıktığı zaman belki de hiç tahmin etmediğimiz bir yanıyla gelir. O da ayrı bir mevzu.
Valla Cory Barlog mu yapıyordu? Kim yapıyordu? Tam emin değilim ama ben buradan sesleniyorum.
Yok.
Sen aynısını yap, baltaya bir iki bir şey ekle. Biz yine oynarız. Hiç dert yok yani. Hiç dinlemeye gerek yok.
Evet evet. Evet, benim de açıkçası hikayesi... Gerçi hikayeyi bitirdikten sonra ben çok da fazla devamına gitmedim. Çünkü şey tadı damağımda kaldı. Dedim ki bu, bu oyun burada kalmalı. Tamam şimdi Valkyrie Valkyrie kovalanmaz artık yani. Çünkü inanılmaz güzel bir biçimde sona ermişti. Duygusal yani, yani ruha da hitap eden biçimde sona ermişti. Ama bu vesileyle sanıyorum ben de geri dönüp açık dünyada yapmadığım şeylere de e, bakacağım. Ha, P C tarafıyla alakalı da ben böyle bir şey çok iyimser bir Nostradamusluk yapmak e, istiyorum. E, yani tabii P C'ye gelmesi vakit alacaktır ama bir seneden çok da uzun sürmeyecektir gibi de düşünüyorum. E, tabii daha uzun sürebilir, daha uzun da sürebilir tabii.
Bana da öyle geliyor.
O da ayrı bir mevzu. E, sonuçta hem PlayStation dörde hem PlayStation beşe çıkacak. Sadece PlayStation beş oyunu olsaydı daha fazla satmak için daha erken çıkartırlar diyordum. Çünkü PlayStation beş çok fazla insanda da yok yani. E, bütün PlayStation beş sahipleri alsa bile çok fazla satmamış olacak aslında God of War gibi bir oyun için. Hani e, konuşmak gerekirse. Dolayısıyla P C tarafında bekleyenlerdenseniz bizler gibi. Ee, ulan iki P C'ci buluştuk bir de burada değil mi? Hiç PlayStation tarafında e, temsilcisi olmadı burada ama neyse nihayetinde e, P C'ye geldiğin, P C'ye gelmesi de çok uzun sürmeyecektir diye tahmin ediyorum. Ben de ellerimi avuşturarak bekliyorum. Böyle pekala G T A altı ile alakalı bir haber var. Aslında G T A altı ile alakalı değil de buyur sen anlat. E, Rockstar'dan gelen haberi.
Ya şimdi Tez Fans diye bir arkadaş var. Böyle Rockstar duyumcusu gibi. Hani böyle futbol takımlarına dair transfer duyumu veren abiler var ya. Bu abi de işte Rockstar'dan, e, böyle haberler veriyor.
Evet.
Şöyle bir durum var. Bu G T A Trilogy çıktı ya yakın zamanda.
Evet.
Hiç beğenilmediği için, e, neydi? Red Dead Redemption'ın remake'i ve şeyin G T A dördün remake'inin rafa kaldırıldı. Yani böyle bir planları varmış ve bunu rafa kaldırmışlar.
Ee, ve G T A altıya odaklanmaya daha yeni yeni başlıyorlarmış. Yani full focus G T A altı geliştirmeye Rockstar şu an başlıyor. Hani bu ay, bu ay ya da önümüzdeki ay falan böyle odağını yavaş yavaş oraya kaydırmaya başlıyor. Hani şu anda işte belli birimlerden, e, görevlendirmeler falan yapılıyormuş. Durum buymuş G T A altı tarafında.
Ya şimdi G T A altının geliştirilmeye başlandığına ben eminim. Ama prodüksiyon aşamasına, hani oyun hakikaten yani kağıt üzerinde e, tasarlanması konusunda ben onun yani başlandığına zaten eminim de e, prodüksiyon tarafı yeni başlıyor olabilir. O ayrı mevzu. Onunla beraber şeyi de söylemek istiyorum. E, açıkçası ilk etapta duyduğumda Red Dead Redemption'ın bir remake'ini ve dolayısıyla belki P C tarafına da gelme e, ihtimaline ortadan kalkmasını diyeyim en azından yani bu haberle beraber. Üzülmüştüm. Ama sonradan işte yani G T A trilojiyi yaptıkları, triloji remaster yaptıkları gibi yapacaklarsa hiç yapmasınlar daha iyi e, moduna ben de girdim. E, zaman gösterecek. Ya ben her halükarda yine de bir Red Dead, Red Dead e, Redemption'ın bir remaster veya işte bir remake olarak hem yeni nesil konsollara hem de e, P C tarafına geleceğini hala daha düşünüyorum. Hala daha inanıyorum. Ama Rockstar sonuçta e, kendisi bir tam bir Rockstar olduğu için yapmaya da bilir böyle bir şey.
Valla bana şimdilik böyle bir unutturup ileride bir denerler gibi geliyor. Ama yani o ertelenme kısa bir ertelenme değil bence.
Evet ama
Konu Rockstar'sa bir oyun ertelendiyse epey bir ertelenmiştir gibi geliyor. Hani araya G T A altı girer, ondan sonra falan karşımıza çıkar muhtemelen.
e, tabii tabii.
Ki olsun, öyle de olsun, dert değil yani.
Evet.
Trilojiye benzemesin yeter.
Aynen. Bir de yani sonuçta o e, hani ertelemelerinin sebebi ya da rafa kaldırmalarının sebebi G T A altı olduğu zaman yani e, çok da insan şikayet edemiyor, evet.
Bir şey de diyemiyorum yani.
Peki bununla beraber bir de bayram şekeri tadında e, bedava oyunlar var. Amazon Prime tarafında, Prime Gaming tarafında sanıyorum. E, nedir onun detayları Baturan?
Şimdi, e, bu Prime Day'de on iki on üç Temmuz'da otuz bir tane bedava oyun veriyor Amazon Prime Gaming. Bunların arasında bayağı sağlam oyunlar da var. Eski oyunlar ama işte Grid Legends, Need for Speed Heat, Star Wars Jedi Knight, Jedi Knight iki, Republic Commando gibi oyunlar da var. Onun dışında, e, bir dünya bağımsız yapım da var. King of Fighters'lar falan var. Yani ilgilisine bayramda otuz bir tane bedava oyun Amazon Prime'da, Amazon Prime Gaming üyelikleriyle alabilirler şu anda.
King of Fighters'ı sürekli veriyor zaten ya. Güzel. on iki ve on üçünde mi demiştin?
on iki on üçünde evet.
on iki on üçünde. Do- doğal olarak hani Prime kullanıyorsanız o tarihlerde e, bedava oyunlarınızı da claim etmeyi, <laughs> almayı da unutmayın. E, güzel. Saydıkların içerisinde hakikaten Star Wars şey Jedi Knight deyince beni de böyle bir şeye de götürdü. Ne derler onun adına?
<chuckles>
E, geçmişe de götürdü.
Çok nostaljik bir paket yapmışlar ya.
Onun,
King of Fighters iki bin iki mi ne vardı hatta içinde.
evet.
Tam şimdi yanlış bilgi de vermeyeyim ama öyle bir şey gördüm yanlış hatırlamıyorsam.
O King King of Fighters'ı zaten sürekli veriyorlar mı? Ne yapıyorlar? Onlar ben çok sık gördüm Prime Gaming'de diye hatırlıyorum King of Fighters'ı. Ee, yine dağıtıyorlar demek ki.
Evet, veriyorlarmış bu arada.
Peki.
Samurai Shodown falan da var. Bayağı Atari salonu gibi şey liste.
Sam Samurai Shodown benim e, ilk doksan dokuz senesinde aldığımız P C'imle beraber gelen oyunlardan bir tanesiydi. Diğeri de Carmageddon'du bu arada da. Yani
Samurai Shodown P C'ye çıkmış mıydı ya o zamanlar?
e, yani C D takıp oynuyordum.
Hani
Şey de vardı ya işte böyle e, emülatörler falan yükleniyordu. C D'ciler yapıyordu genelde. Öyle bir şey vardı bende de hep işte Samurai Shodown'lar, King of Fighters'lar falan hepsi içindeydi. Öyle oynuyordum ben.
valla yani emülatörle oynuyormuşum gibi gelmiyor bana ama dediğim gibi hani C D takıp oynuyordum.
Olabilir ya.
Sanki konsola C D takıyormuşum gibi. Çünkü C D olmayınca çalışmıyordu falan yani. Artık nasıl yaptılarsa o senelerde o teknolojiyi, helal olsun tabii.
Şeyler falan da vardı ya. Mario nokta exe falan. Açıyordum bildiğim Mario. Hiç emülatör falan öyle bir şey hissettirmiyordu bize.
E, evet yani egze, egzeler çok vardı hakikaten. O egzelerden çok fazla insanın da başı yandı zaten geçmişte. O da ayrı bir mevzu. Ee, öyle de ilginç de bir dönemdi. Pekala, neyse, lafı daha fazla uzatmayalım. Bir kez daha e, izleyenlerin e, Kurban Bayramı'nı kutlarım. E, bir başka videoda görüşmek üzere diyelim o zaman şimdilik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.